Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle EBA Akademik Destek Denemelerinden 12.sinin AYT Biyoloji soru çözümlerini ele almaya çalışacağız beraber. 28. sorumuzla başlayacak olursak, insan vücudunda 1, 2, 3, 4, 5 bulunan eklemlerden hangisi diyor tam oynar eklemlere bir örnektir diye sorulmuş arkadaşlar. Kaburga kemikleri ile göğüs kemiği arasında arkadaşlar oynamaz eklemler vardır. Oynar eklemler olduğunu iddia edemeyiz. Belki yarı oynardır bir kısmı ama oynamaz'a bakın burada mevcut. Dolayısıyla tam oynar diyemeyeceğiz. Alın kemiği ile yan kafa kemiği arasında oynamaz eklemler mevcut. Boyun omur kemikleri arkadaşlar, bunlar yarı oynar eklemlerdir. Yine kuyruk sokumunu omurları arasında demiş arkadaşlar. Burada bakın oynamaz eklemler de bakın diyebiliriz kuyruk sokumu kısmında olduğu için. Pazu kemiği ile ön kol kemiği arasında ise arkadaşlar burada eklem sıvısı yer alır ve tam oynar eklemlere örneğimiz 4 nolu ile ifade edilmiştir diyoruz. 29. sorumuz, bir insanın beyin kılcallarından geçmekte olan kanda 1, 2, 3 tepkimelerinden hangileri gerçekleşir? HB'nin hemoglobin olduğu da bize gösterilmiş arkadaşlar. Şimdi beyin kılcallarından geçiyorsa oraya ne yapacak arkadaşlar? Oksijen gazını vermesi gerekecek ve karbondioksit bakın toplaması gerekecek arkadaşlar. Dolayısıyla HbO2'nin Hb artı O2'ye bakın dönüşmesi burada gerçekleşir. Çünkü beyin kılcalları ne yapması gerekiyor? Oksijenin verilmesi gerekiyor. Kan geçerken buradan oksijeni bırakması gerekiyor arkadaşlar. Karbondioksit bakın tutması gerekiyor arkadaşlar. Tutması gerekiyor. Yani şu görmüş olduğunuz karbondioksit bakın suyla reaksiyona sokup H2CO3'e bakın dönüştürmeli ve onu da iyonlaştırıp bakın bu şekilde H artı ve HCO3'e bakın dönüştürerek HCO3'ü kanın sıvı kısmında, H'ı ise hemoglobine yapıştırarak bakın ne yapması lazım? Akciğer kılcallarına kadar bu şekilde taşıması lazım arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Dolayısıyla burada bakın tam tersini vermiş arkadaşlar. Yani akciğer kılcallarında olacak olan olayları vermiş. Dolayısıyla bunun beyin kılcallarında meydana geldiğini iddia edemem. Sadece iki nolu grafikteki olayların beyin kılcallarında meydana gelmesi beklenir. 30. sorumuz, insanın sindirim kanalında aşağıdaki organik besinlerden hangisinin kimyasal sindirimi diğerlerinden daha önce başlar diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk önce sindirim nerede başlıyordu? Ağızda arkadaşlar pişmiş olan karbonhidratlar, nişasta, glikojen gibi bakın bunların sindirimi başlıyor idi. Proteinler midede başlar. Maltoz, sukroz gibi disakkaritler ince bağırsağımızda disakkaritaz enzimleri sayesinde bakın gerçekleştirilir. Yağlar ince bağırsakta bakın arkadaşlar direkt başlar ve biter arkadaşlar. Ama glikojen ağızda başladığı için cevabımız Ceyhan olarak bulunur.
31. sorumuz bir böbrek sorusu. Böbreklerin en küçük işlevsel birimi olan nefronlardan biri şematize edilmiştir diyor. Buna göre hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. 1'e bakıyoruz. Suyun ve bazı iyonların geri emilimi sağlar mı? 1 arkadaşlar. 1 arkadaşlar Bowman kapsülü sadece glomerulus kılcal damar yumağından arkadaşlar maddenin buraya süzüldüğünü söyleyebiliriz. Geri emilim burada başlamaz. O zaman cevap Adana olmalı. Diğerlerine bakalım isterseniz. 2 nolu kısım proksimal tüpü ifade ediyor ve burada organik monomerlerin tamamı sağlıklı bir insan arkadaşlar mutlaka geri emilerek biter, sıfırlanır. Bu doğru bir ifade. 3 suyun geri emilimi. Evet, Henle kulpunun inen kolunda arkadaşlar suyun geri emilimi yoğun olarak gerçekleşmektedir. Çıkan kolunda ise sodyum ve klor yani tuzların geri emilimi gerçekleşmektedir. Ve 5 arkadaşlar idrar toplama kanalı olduğu için, üreye geçirgen olduğu için ürenin %50'si kılcal kan damarlarına arkadaşlar geri ne yapar? Emilir bu damarda, bu borucukta. Dolayısıyla cevabımız yanlış olarak Adana bulunur arkadaşlar. 32. sorumuz küçük kan dolaşımı gösterilmiştir diyor. Buna göre küçük kan dolaşımında kalpten çıkarak akciğere kan gidiyor ve tekrar kalbe geri dönüyor diye bilgisini de vermiş arkadaşlar ve diyor ki küçük dolaşımda kalpten çıkan kan ile, yani şuradan çıkan kan ile kalbe geri dönen kan arasında 1, 2, 3, 4'ten hangilerinin miktarında benzerlik olması beklenir diyor arkadaşlar. Şimdi oksijen beklenmez çünkü kalpten çıkan kan kirli kandır. Akciğerleri temizlenmeye gider arkadaşlar. Karbondioksit kan gider, oksijenli kan geri gelir bakın. O zaman karbondioksit bakın aynı olması beklenmez. Glikoz aynı olmalı mı? Belki bu kafamızı karıştırabilir arkadaşlar. Akciğer kılcallarından geçerken kalpten çıkan, karaciğerden gelmiş olan besinli kan arkadaşlar, her ne kadar kirli olsa da gaz yönüyle besin bakımından zengin olan kan arkadaşlar ilk defa akciğer kılcallarından geçerken akciğeri beslemek için azalma gösterir. Dolayısıyla glikozun biz burada yine azalacağı için miktarında bir sapma olduğunu düşünebiliriz. Fakat üre akciğerlere bakın atılmadığı için arkadaşlar üre miktarında biz fazla bir değişiklik olmasını beklemeyiz. Dolayısıyla cevabımız yalnız 4 olarak bulunur. Evet, 33. sorumuz. Vücudun hastalık etkenlerine karşı savunulmasında 1, 2, 3, 4 olaylarından hangileri doğal bağışıklık örnekleridir demiş arkadaşlar. Doğal demek doğuştan gelen arkadaşlar. Vücudumuzun 3 tane savunma hattı vardır. 1. 2. ve 3. savunma hatları. Bunlardan ikisi arkadaşlar doğal bağışıklık sağlar, doğuştan gelir. Dolayısıyla 3. savunma hattında lenfositler vardır arkadaşlar. İmmünoglobulinler diye geçen bakın antikor üreten lenfositlerimiz söz konusudur. T lenfositleri bakın ve B lenfositleri burada görev almaktadır. Dolayısıyla B lenfositlerince antikor üretilmesi doğal bağışıklık değil, sonradan bakın kazanılan bağışıklık kapsamında değerlendirilir. Ve yine T lenfositleri arkadaşlar sonradan kazandığımız bağışıklık konusunda bize yardımcı olmaktadır. Dolayısıyla Doğal bağışıklığımızı sağlayan ikinci ve üçüncü olan makrofajlar tarafından mikropların fagosite edilmesi ikinci savunma hattına, derinin ve mukoz zarlarının mikrop girişini engellemesi arkadaşlar birinci savunma hattına girdiği için doğal bağışıklık olarak ikisini biz düşünebiliriz. Cevap Ceyhan olarak bulunur. 34. Bir kurbağa bacağına eşik değerin biraz üstünde bir uyarı verildiğinde kasta çok zayıf bir kasılma gerçekleşmiş. Birkaç saniye sonra biraz daha güçlü bir uyarı uygulandığında kas daha güçlü olarak kasılmış. Bunun sebebi diyor 1, 2, 3'ten hangileri olabilir? Kas teli yani kas hücresi ya hep ya hiç esasına göre çalışır. Arkadaşlar bir tane kas teli uyarılsaydı dediğiniz bakın doğru olabilirdi. Ama bakın daha sonrasında daha güçlü bir uyarıyla bakın daha güçlü bakın kasılan bir kas var karşımızda. O zaman biz burada bunun etkili olduğunu düşünemeyiz. Bir kasta bundan kas tellerinin eşik değerleri farklı olabilir ki daha güçlü bir uyarıyla bakın daha güçlü bir kasılma meydana gelmiş olduğu iddia edilebilir. Uyarı şiddetinin artması da yine kastaki uyarılan kas teli sayısını artırarak daha güçlü kasılmanın meydana gelmesinde etkili olmuş olabilir. Cevap bundan dolayı Denizli olarak bulunur arkadaşlar. 35 kas kasılması sırasında meydana gelen olaylar sıralandığında hangisi son sırada yer alır diye sorulmuş. İlk önce kasın arkadaşlar uyarılması lazım. Bakıyoruz. Bunu da motor nöronlar bakın gerçekleştirecek arkadaşlar. Motor nöron gelecek. Motor nöron ucundan, motor uç plağından sinaptik aralığa asetilkolin hormonu bakın salgılamayla olay başlamış olacak. Ve bu da iskelet kasının zarının depolarize olmasını yani uyarılmasını sağlamış olacak. Bu da sarkoplazmik retikulumdan kalsiyum iyonlarının sitoplazma sıvısına salınması anlamına gelmekte. Yani kasın ER'sinden kalsiyumlar sitoplazma, kas hücresinin sitoplazmasına bakın doğru ilerlemeye başlar arkadaşlar. Ve o da aktin filamentlerinin miyozinler üzerinde bakın kaymasını bakın sağlar. Bu şekilde kalsiyum oradaki ATP aktifleştirerek bakın ATP'yi parçalayarak kayan iplikler hipotezine göre bakın bu ipliklerin birbiri üzerinde kaymasını başlatır arkadaşlar. Ve bu kaymayla beraber H bandı ne yapar arkadaşlar? Kaybolur. Kas kasıldığı için. Dolayısıyla cevabımız en son Edirne olarak bulunmuş oluyor. 36 eksikliğinde böbrek tübüllerinden emilen tuzun ve suyun azaldığı, kan basıncının düştüğü, halsizlik, kas zayıflığı ve deri renginin koyulaşması gibi bulguların ortaya çıktığı hormonlar hangi bez tarafından salgılanıyor diye sorulmuş arkadaşlar. Bu hormonlar arkadaşlar aldosteron hormonudur. Tuzların ve suyun geri emilimi bakın azaltan, bu şekilde kan basıncını bakın düşüren arkadaşlar hormon böbrek üstü bezinin kabuk bölgesinden salgılanan arkadaşlar aldosteron hormonudur. Dolayısıyla adrenal korteks olarak geçen bu bez arkadaşlar B şıkkında ifade edilmiş diyoruz.
İnsanda koku duyusuyla ilgili arkadaşlar 1, 2, 3, 4'ten hangileri doğrudur diye sorulmuş. Koku reseptör hücreleri burun boşluğunun üst kısmını döşeyen nöronlardır. Evet arkadaşlar, sadece bakın nöronlardan oluşan reseptörler bu şekilde koku duyumuzda bulunmaktadır. Koku molekülleri mukus içinde çözünüyor ve özgül reseptör moleküllerine bağlanıyor. Yani anahtar kilit uyumu gözlemleniyor farklı farklı kokular için arkadaşlar. Mukusta bakın çözülmesi de kemoreseptör organlar tarafından algılandığının da göstergesi, buradaki nöronların kemoreseptör bakın organ olduğunu bize ifade ediyor. Uyarıyı alan hücreler aynı zamanda doğrudan uyarıyı koku soğancığına da bakın ulaştırıyorlar. Çünkü nöron demiştik zaten buradaki arkadaşlar uyarıyı alan hücrelerimiz. Bu da bakın mantıklı. Kemoreseptörlerin zarlarında depolarizasyon dalgaları meydana getirerek bu şekilde kokular ne yapılmış oluyor? Algılanmış oluyor arkadaşlar. Çünkü buradaki sinir hücrelerimiz aynı zamanda mukusta bakın çözünen molekülleri algıladıkları için kemoreseptör organ demiştik. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak bulunur arkadaşlar. 38 şekilde merkezi sinir sistemine ait bazı yapılar numaralandırılmıştır. Bunlardan hangisi diyor vücudun dengesini kontrol eder? Arkadaşlar vücudumuzun dengesini kontrol eden şurada görmüş olduğunuz beyinciktir arkadaşlar. Bakın burası beyin kabuğu. Burası bakın orta beyni ifade ediyor. Şurası ponsu, şurası bakın omurilik arkadaşlar soğanını ifade ediyor. Dolayısıyla cevabımız beyincik olarak 3 olarak bulunmuş oluyor. Kloroplastın şekli verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bir nolu kısım ETS ile ATP üretimini sağlar mı acaba? Arkadaşlar kloroplastın dış zarı yani ETS ile ATP üretimi tilakoid zarda yani 2 nolu kısımda gerçekleşir. Bu yanlış bir ifade. Suyun ayrışması fotoliz ile tilakoid zarlarda gerçekleşiyor bilgisi doğru bir ifade. NADPH'ın yükseltgenmesi, hidrojen vermesi ışıktan bağımsız tepkimelerde gerçekleşir. Bakın bu da stroma sıvısında bakın gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Bu 3 nolu kısım stroma sıvısını ifade etmeye çalıştığını düşünüyorum. Ribozomu herhalde gösterecek hali de değildir. Dolayısıyla bu da olmalı. Karbondioksit bakın gazın tutulması arkadaşlar. Bu 2 nolu bölgede değil 3 nolu bakın bölgede yani stroma sıvısında gerçekleşmeli idi arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 olarak yani Bursa olarak bulunur diyoruz. Evet. 40. ve son sorumuz protein sentezi aşamalarında gözlenen 1, 2, 3 olaylarının gerçekleşme sırası sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk önce protein sentezinde DNA'nın gen bölgesi açılır arkadaşlar ve RNA'nın sentezi için şifre verir. Dolayısıyla zayıf hidrojen bağları kırılmasıyla olay başlar. Daha sonra RNA üretilirken nükleotitler arasında fosfodiester bağları kurulur ve en son mRNA ipliği üzerinde tRNA'lar Ribozom içerisine amino asitlerini getirerek onları kendi aralarında peptit bağları bakın birleştirerek arkadaşlar bu şekilde yeni proteinler meydana getirilmiş olur. Dolayısıyla cevabımız 1, 3 ve 2 şeklinde, yani Bursa olarak bulunur arkadaşlar. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.